En iyi yanı aynası. <laughs> Ne yapalım? Belayız yani. Okey. Neyse. Tırnaklarımı göstereyim mi? Abi. Otomatikman prensesim. Tamam mı? Öyle her şeyi kibar kibar yapacağız bu videoda. Çünkü tırnaklarımla birlikte otomatikman bir prenseslik yüklendi bana. Videonun konusu başlıktan da gördüğünüz üzere no buy. Kalite için yine kusura bakmayın. Şöyle daha mı iyi? Biraz daha doğru bir açı buldum diye düşünüyorum. Bu videomuzun konusu no buy arkadaşlar. Ayın otuzunda Ankara'da duruşmam olduğu için yılbaşını orada geçirmeyi planlıyorum. Ve ayın yirmi dokuzunda oraya gideceğim. O yüzden o sürelerdeki şeylerimi yazarım ederim ama yılbaşı sebebiyle ve duruş, hani şehir dışında duruşmam olmam sebebiyle no buy güncellemesi geç gelir diye düşünüyorum. Bu yüzden birazcık önden çekmeye karar verdim. Bir beş gün kadar falan önden olacak ki bunun editini vesaire hani önden size hazırlayayım. Yine notlarımı aldım. İlginç dinamikler var gerçekten bu ay. Yeni aldığım şeylerden de hepsini değil ama bazısını göstereceğim. İlginizi çekecek kozmetik ürünlerinin bakımla alakalı şeylere yer vereceğim. Çeyizle alakalı şeyler beni çok sıktığı için bence izleyen insanlar da sıkıyordur. Çünkü buranın bir çeyiz kanalı olmasını istemiyorum. <laughs> Ama o oluyor gibi de. Ama tavsiye falan yok ki yani. Ben sadece aldıklarımı gösterip geçiyorum. Hani diğer kızlar gibi bir şeyler anlatmıyorum. Şöyle böyle bilmem ne. Şunu beğendim, bunu beğendim. Yani kendime göre bir şeyleri daha akılcıl buluyorum ve onları alıp geçiyorum aslında. Onları başka bir videoda anlatırım ve o kolileri şu an bu tırnaklarla açamam arkadaşlar. Şimdi ilk başta çeyiz kategorisinden başlayalım. Bu ay çeyize dört bin yedi yüz beş lira harcamışım. Bunun içinde beş yüz altmış bir liraya şu tencere kapaklarının dizildiği şey var ya, o. Bir tane yatak örtüsü. Çaycı almışım. Televizyon battaniyesi aldım. Ee, yüksek boylu böyle meşrubat bardaklarından almıştım. dört yüz seksen liraya bardak almışım. sekiz yüz liraya battaniye almışım. bin sekiz yüz liraya çaycı almışım. üç yüz liraya da kırlent kılıfı aldım. Onlar şunlar hatta. Şu minişler gökkuşağı modeli olarak geçiyormuş. Bunları şimdi kendi yatağımın üzerine koydum ama kendi elime diye düşünerek aldım. iki yüz otuz liraya da Paşabahçe'den çerezlik almışım. Zannedersem şu beş yüz yetmiş beş liraya ben Şefir'dan yemek koy, hani artan yemekleri koymak için emaye gibi kaplar oluyor ya. Çelik kaplar ya da neyse işte. Onu geçen ay da saymışım zannedersem. Bu ay da dahil ettim ama onu düşersek dört bin iki yüz lira falan harcamış oluyorum bu ay çeyize. Faturalar bin yedi yüz sekiz lira olmuş. İçinde telefon faturası falan var. Elektrik, internet, A dört kağıt almışım beş yüz liraya. Bunlar var bin yedi yüz lira. Bunun harici bu yaklaşık değer bahsettiğim gibi arkadaşlar. Bu No Buy'daki değerler tamamen birebir ben tuttuğunu düşünmüyorum. Çünkü bunlar hemen hem aklıma anlık gelip not aldığım şeyler. Bazen gün içinde çok alelacele aklımdan çıkıp harcayıp geçtiğim veya parasını nakit verdiğim sonra unuttuğum, işlem kaydımda görmediğim falan şeyler olabiliyor. Trendyol'a iki yüz seksen sekiz lira bir kategorisi olmayan saçma sapan şeyler için para harcamışım. Örneğin yüz yirmi dört lira mum almışım. Bu mumların fotoğraflarını şuraya koyacağım. Yanımda değil çünkü evde değiller.
Çam ağaçlı mum aldım. <laughs> Yani bilmiyorum, beni mutlu etti işte. Ofiste masamda duruyor. Ofise birazcık böyle yılbaşı konseptini getirmek istedim. Nitekim beni mutlu da etti. yüz dört liraya pamuk aldım ama bu şey pamuklardan. Bu göz makyajı olayımı ben çözmek istiyordum. Bayağı bir insan da, hepinize çok teşekkür ederim. Eğer o videoda yorum yapan insanlar şu an bu videoyu izliyorlarsa hepinize tek tek teşekkür ederim. Pamuk kullanmak istemiyorum. Pamuk kullanma sayımı azaltmak istiyorum ve hani yıkanabilir, sürekliliği olan bir şeyle, bir pamukla göz makyajımı temizlemek istiyorum demiştim. Çok fazla dönüş yapan olmuş. Çok teşekkür ederim. Sizleri dinledim. Bu konuya bir çözüm buldum. O yüzden yüz dört liraya o pamuğu almışım. altmış liraya da cildimi yıkayacak bir sünger aldım. iki yüz on lira YouTube Premium'u harcamışım. Yemek ücretim bin üç yüz altmış beş lira. Bu geçen aylarda da bu tarz bir fiyat tutmuştu. Bunun ben artık çok olmadığını düşünüyorum. Çünkü üç yüz liradan falan vurduğumuzda dört kere falan yemek yemiş oluyorum. Ama buradaki sayısı iki, dört, altı kere oluyor. Bir ayda altı kere çok değil çünkü çalışıyor olduğumun göz önünde bulundurulmasını istiyorum. Bir de şöyle bir olay oluyor mesela. Belki ben altı kereden fazla dışarıda yemişimdir bilmiyorum ama arkadaşlarımızla da birlikte karşılıklı birbirimize yemek ısmarladığımız için bu sayının içinde mesela dört yüz on beş lira örneğin o gün ben yemek ısmarlamışım. Muhtemelen o arkadaşım da bu ay içinde bir gün bana ısmarlamıştı. Bir tanesi de üç yüz elli lira. Bu da şehir dışı duruşmam vardı. O zaman gittiğimde kahvaltı yapmam gerekiyordu. Bu üç yüz elli lirayı harcamamın sebebi de gittiğim yerdeki arkadaşıma da kahvaltı ısmarladım. O yüzden öyle oldu fiyatı. Diğerleri de yüz altmış lira, yüz altmış lira, yüz elli lira, yüz otuz lira fiyatları. Sonra kişisel kategorisi diye bir şey açmışım. Buraya arkadaşlar elli liraya ben botlarımı boyattım. Bot boyatma geçen aylarda da vardı diye hatırlıyorum ve gerçekten sıfır alınmış gibi yapıyor. Çok önemli bir konuymuş. Ben hayatımın bu dönemlerinde ayakkabı boyatmanın önemini anladım. yüz liraya şu saate pil taktırdım arkadaşlar. Bu Esprit markasının. Annem bu saatin hakkını veremedi. Birinin hakkını vermesi gerekiyordu. Ben de bu göreve kendimi atadım. Sonra iki yüz on dokuz liraya çerçeve almışım. Evidea'dan aldım bunu, hatırlıyorum. Bu çerçeveyi size bir göstereyim. Bu şöyle eni olan çerçevelerden arkadaşlar. Yine arkasında şu tarz bir şey var. Ben bunun içinde şöyle oyuncaklarımı biriktiriyorum. Bunlar da neydi o yumurtaların adı? Kinder değil. Ha, Ozmo. Hem Kinder'den hem de Ozmo'dan çıkan şeyler var. Şu, şu. Burada başka çocukluğumdan yok herhalde. Bu ikisi benim çocukluğumdan olan şeyler. Diğerlerinde manevi olarak anlamları var işte. Alan kişilerin anlamları var. Bu şekilde burada sonuna kadar böyle yığın yığın olana kadar küçük oyuncak biriktirmeyi düşünüyorum. Böyle bir koleksiyon fikri geliştirdim. Bu fikri de Pinterest'ten esinlendim. Bu bu şekilde yakıta bin iki yüz lira vermişim ama ben bunun yine dediğim gibi geçen ay gerçeği yansıttığını düşünmüyorum. Ama doğru da olabilir bir yandan. Yani en azından bir yaklaşık değer olur. Hadi bin beş yüz iki diyelim. Daha fazla değildir. Çünkü bu ay arabamı çok kullanmadım. Trafik cezası. <laughs> Hızlı, öfkeli ve tehlikeli arkadaşlar. bin altı yüz kırk dokuz lira ve tek bir, yani bir değil tam iki cezam var. Ne yapalım? Belayız yani. Trafik şube böyle uygun görmüş. Efeler gibi ödedik, ne yapalım. Sonra terzi var arkadaşlar. Terziye beş yüz elli lira verdim. Fazla olmasına fazla bence. Ama bu da şuradan patlak verdi. Ben bu kabanların şöyle kruvaze kabanların daha kalçamızı örten modelleri oluyor ya. Biliyorsunuz o modelleri. Ben bu ara onlara taktım ve benim e, kabanlarımın hepsi uzun. Ve böyle yani doğuda falan çalışıyormuşum gibi uzun yani. Ve çok basmaya başladı beni. Çünkü o kalçayı örten kabanlar daha çok hoşuma gitmeye başladı. Sonra ben Stradivarius'tan bunlardan sipariş ettim. Ama telaşımdan öleceğim yani böyle. Moda ya şu an. Sanki herkes onu alacak, bitirecek, bana kalmayacak falan gibi bir telaş yaptım ben. Aldıktan sonra yorumlarını okudum bir de yani. Düşünün yani. Ondan sonra girdim, yorumlar rezalet. İçinde astar bile yok. İşte şu koluyla şuramızın değdiği yer hemen tüylenmiş falan filan. Yorumlar berbattı. Hemen iade ettim. Ondan sonra dedim ki ben bunu kendi kabanımı kestirerek yapabilirim. Nitekim öyle de oldu. Bu kabanımı kestirdim. Ve giyince inanılmaz tam istediğim yerde kalıyor. Ceplerinden falan da yemedik. Direkt aynı elimin içine girdiği yere kadar kestik. Tam kalçamın altına kalıyor. Cuk oldu. Benim bir tane terzi övücülüğü diye bir videom vardı. Gerçekten terziyle tanıştığınızda kaç yaşınızdaydınız? Ben otuz yaşındaydım arkadaşlar. Terzide gerçekten son yıllarda çok fazla şeyimi değerlendirdim. Ve çok fazla şeyimi günümüz modasına uydurup tekrar kullanıma kazandırdım. Eve saat almışım iki yüz otuz liraya. Sosyal hayatım için baronun bir şeyi vardı, partisi vardı. Ben Sosyal Etkinlikler Komisyonu'nda genel sekreterim arkadaşlar. Partiyi biz düzenliyorduk. O yüzden gitmem zaten hani farz. üç yüz elli liraya oraya vermişim. Eczaneye dokuz yüz yetmiş lira vermişim bu ay. Yani eczane giderim yok zannederken her ay eczane giderimin çıkması şoku. Neyse. Bir de ben ortağıma hediye aldım. Onu aldığımın aynısından da kendime aldım. Yine ofise süs eşyası aldım. yüz seksen lira gereksiz kategorisi, yani gereksiz diye de yazdım başına böyle. iki üç kategori kaldı. Sizin ilginizi çekeceğini düşündüm. Güzellikle alakalı, hani kozmetikle falan alakalı göstereceğim şeyler bölünmesin. O yüzden önce hediye kısmını halledeyim. Arkadaşlar bu ay hediyeye dört bin üç yüz lira harcadım. dört bin üç yüz lira. Çok para ya. Çok para abi. Çeyize harcadığım kadar hediye almışım millete. Şimdi hediyelerimi topladım geldim. Şu bana alınan. Bu arkadaşlar şu hani altın takıların şöyle klipsleri olur ya, birbiri içine giren. O tarz bir klipsi var. Bunu bana teyzem hediye aldı. Şunu bana batikten annem aldı.
Şöyle deri pantolon gibi şeyler var ya, giydim bugün. İçi de bayağı ısıtıyordu yani. Bir de ortağımın bana aldığı şey var ama o da ofiste. Hediyeleri de bir okuyayım. Millete hani ne kadar masraf yapmışız. üç yüz elli liraya bir arkadaşıma Hello Kitty'li kupa aldım. iki yüz altmış lira onun doğum günü kutlamaya gittiğimiz yerde hesap olarak ödedim. beş yüz liraya bir arkadaşımıza ev, evet ev hediyesi battaniye aldık. yüz on liraya bu yılbaşı çorapları var ya, öyle bir çorap aldım. yüz elli liraya bir arkadaşımın benim ofisimde doğum gününü kutlayacaktık. E, kuru pasta falan o tarz bir şeyler aldım. bin liraya ben anneme ve teyzeme yeşim taşından bu takının bana alındığı yerden onlara takı aldım. yüz seksen lira demişim. yüz seksen liraya ne aldım acaba? Onu hatırlamıyorum. Ha, bu ortağıma aldığım hediye işte. bin iki yüz elli liraya da bir monitörü böyle çevirecek kollar falan var. Teknolojik bir cihaz. Onu aldım bir arkadaşıma. beş yüz liraya da diğer teyzeme yılbaşı hediyesi kapatıcı aldım. Çünkü kapatıcı bakmıştı. Ona pahalı geldi, almadı. Ben de dedim ki takı toku alacağıma bari en azından bu aylık bütçesini hani destekleyecek bir şey olmuş olur. Ben de ona Maybelline kapatıcı aldım ve böylece dört bin üç yüz lira hediye kategorisine harcamış olduk. En son KİKO şeyleri bekletiyorum arkadaşlar. Onu en son anlatacağım. Ayakkabı No Buy'da yasak değildi. Zaten ayakkabı fetişim yok benim böyle. Hani her gördüğüm ayakkabıyı alayım gibi. İhtiyacım olursa alacağım bir şeydi ve siyah çizmem yoktu. Bir de çizmeye de ihtiyacım vardı. O yüzden çizme aldım DERİMOD. Kameraya niye öyle ağzımı soktum? Derimod'dan çizme aldım. Şöyle bir çizme. Şimdi geldik o pamuğu göstereyim arkadaşlar. Bu pamuktan bir tane daha çıktı. Ben şimdilik bunu kullanıyorum. Kullanımlarımdan sonra da beyaz sabunla yıkıyorum. Üstünde mesela böyle şeyler kalmış. Sorun değil. Ben sadece bunu şöyle isterdim. Belki kendim yaparım. Bilmiyorum. Şöyle içine şu parmaklarım girsin. Hani ben şöyle şöyle içinden şey yapabileyim isterdim. Bu bizim normal kullandığımız pamuklardan kalın olduğu için bunu böyle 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 göz üzerinde hareket ettirmek zor. Bana o kadar bir hareket kabiliyeti vermiyor. Şimdi arkadaşlar bir de bunu aldım. Ben bunu mister D'den aldım. Bayağı bir memnun kaldım. Bunlara ben bakıyordum ama bunlar daha tam yaygınlaşmadan, hani büyük şehirlerde belki yaygındır da buralarda yaygınlaşmadan önce bu lif gibi, üzeri kabak lifi gibi olanlar var ya yüz için. Yani onu yüzüne sürebilen var mı bilmiyorum ama benim cildim asla onu kaldırabilecek bir cilt kesinlikle değil. Ne kadar ıslatırsam ıslatayım yine de benim cildim kazır yani, o kesinlikle çizer. Bir de öyle şeylerin kullanımının da çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Garnier'in bu tanecikli peelingini gömdünüz, gömdünüz, gömdünüz. Tüm tanecikli peelingleri gömdünüz. İşte yok cilt yüzeyinde mikro çizik yapıyor. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Ben kabak lifini suratıma sürersem sıçarım yani bence cildimin ağzına. Bu şu an çok sert dursa da e, ıslatır ıslatmaz hemen yumuşuyor ve ben bunu kullanmaya başladığımdan beri cildimin daha derinlemesine temizlendiğini hissettim. Ayrıca bence siyah nokta oluşumumu da azalttığını düşünüyorum. Bir de burun kenarlarımda ve burun üstümde normal elle yaptığım temizlikten Daha iyi bir temizlik yapıyorum. O yüzden burun bölgesindeki ve çene bölgesindeki siyah nokta oluşumumu daha çok azalttı bence. Sonra bu Görkito'nun bu süngerlerini öve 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 bitiremediniz. Ben de dedim ki alayım madem, tamam. Çünkü benim benim ten ürünüm buydu arkadaşlar. Ama çok çabuk azaldı. Ve ben kendi süngerimin ürün emdiğini hissediyordum. Dedim ki bir kere de bunu deneyeyim madem. Şöyle bir sünger çıktı. Böyle de saklama kabı var. Henüz kullanma aşamasındayım. Ee, tam gözlemleyebildiğim bir süreç yok. Daha sonrasında yorumlarım başka videolarda. Gratis alışverişimde şöyle e, göz altına pudralamak için şundan aldım. Bir de evde kullanacak kapatıcı fırçam var ama yanımda taşıyacak kapatıcı fırçam yoktu. Yine bu Soho'dan şöyle göz altlarını güzel kapatırım diye bunu aldım. Sonracığıma Missha'dan şunu aldım arkadaşlar. Çünkü artık bu Flormar'dan memnun kalmamaya başladım. Yani ürün mü yavaş yavaş bozulmaya başladı, yoksa benim mi süngerim kötüleşmişti bilmiyorum. Böyle yarılıyor mu desem acaba? Cildimde parçalanıyor ve böyle bakın şu an bile mesela daha sağlıklı bu şey üç in bir Beauty'sin şeyi. Ama bu böyle parça parça görünüyor suratımda. Dağılıyor, cilt lekelerim ortaya çıkıyor altından falan, gözenekli yapım ortaya çıkıyor. Hiç beğenmiyordum son zamanlarda. Şunu aldım. Çok küçük, tamam mı? Bence ürün olarak çok az bir ürün var içerisinde ama çok güzel. Çok güzel. Yani bundan büyük bir paketi var mı bilmiyorum. Bu yirmi milimmiş. Bayağı bir bütünleşiyor ve cildim gibi duruyor. Çok beğendim. Ben yirmi bir bejini aldım. Sonra Lykd'ın göz farını aldım. Tam bir hayal kırıklığı. Tam bir hayal kırıklığı. En iyi yanı aynasının olması arkadaşlar. Şu pembe renklere bayıla bayıla aldım. Tamam mı? Ben günlük öyle bir makyaj yapmayı isteyen bir insanım. Ben pembe şöyle sağlıklı görünen allığımı sürmek istiyorum. Ve güzel, sağlıklı duran bir göz kapağı. Bu şekilde bir makyajla gezmek istiyorum. Şu iki renk için aldım tamamen. Ne pigment geçiyor, ne kalıcılık var. Simler dökülüyor. Gün sonu geldiğimde sadece sim kalmış oluyor. Hiçbir şeyinden memnun değilim. Gerçekten başarılı tek şey paketlemesi. Bunu aldıktan sonra çok pişman oldum. Parama da çok üzüldüm. Yani bu benim zor durumlar için yanımda taşıdığım makyaj malzemesine dahi girecek bir ürün değil. O kadar memnun kalmadım. iki yüz elli liraya aç birinin karnını doyursam daha çok işe yarardı. Ben de şöyle bir kafaya girdim bu üründen sonra. Zaten bu üründen önce de girmiştim de. O gün benim böyle bir popişimde kurtlar vardı yani. Hani böyle o günleri bilirsiniz. İlla o paranızı harcamanız gerekir ya hani. Kurtlanırsınız çünkü. Ben kurtlanmıştım. İlla bir şeyler ya alacaktım ya alacaktım. Sonra gittim gezdim gezdim gezdim. Tabii Aydın'da ne bir şey var ne Sephora var. Şöyle böyle hiçbir şey yok. Ne Kiko var bilmem ne. Her şey ya Trendyol'dan bakıyoruz ya işte internet sitelerine giriyoruz. Büyük bir imkansızlıklar içindeyiz falan filan. Ben artık böyle makyajda bir tık daha premium bir hisse geçmek istediğime karar verdim ve daha kalıcı, daha güzel, beni yormayan. Çünkü ben zaten makyaj tekniklerini bilen bir insan değilim. Makyaja meraklı bir insan değilim. Her çıkan ürünü, her trendi kovalamaya çalışan ve bunlara ilgi duyan bir insan da değilim. Bu yüzden Benim makyajda bir tarzım oturdu. Ben bu saatten sonra makyaj trendi nasıl değişirse değişsin uzun yıllar Clean Girl'de takılı kalacağım <laughs> ama arkadaşlar. Çünkü onun bana en yakın tarzda bir şey olduğunu düşünüyorum. Giyimim, kuşamım, hayata bakış açım, kullandığım eşyalar çoğu bu old money ve Clean Girl'le birebir örtüşen şeyler. Ben bunda kendimi zaten buluyordum. Bulduğum şey moda oldu çok şükür. Bu da benim beğendiğim şeylere e, ulaşımımı kolaylaştırdı. Öyle söyleyebilirim. O yüzden ben biraz daha düzgün şeyler satın almak istedim. Zaten nasılsa hani bu malzemelerden anlamıyorum. Bari ben bunu göz kapağıma koyduğumda bir süre beni idare etsin diye düşündüm. Her ne kadar çok lüks kategorisinde sayılamayacak olsa da en azından Lykd'dan daha başarılı olduğuna emin olduğum Kiko markasına yöneldim. Bu benim için bir arzu nesnesine dönüştü bu arada. Ve bundan sonra yapacağım alışverişlerde de kategori kategori bütçem el verdiğince belki de bunu aylara bölerek belirli kategorilerde, örneğin işte allık, bronzer, highlighter, göz farı, makyaj bazı vesaire, ruj, bilmem ne gibi kendimce tende bence kalıcı olması gerektiğini düşündüğüm. Örneğin ruj çok lükse kaçmam gerektiren bir kategori değil veya rimel benim için çok lükse kaçmam gerektiren bir kategori değil. Ama bazı kategorilerde iyi olmasını istediğim faktörler var. O yüzden onları temin etmeye gayret edeceğim. Şimdi Kiko'nun bu allık paletini aldım. Güzel pembiş bir allık arıyorum. Yanında en azından simli bir şey. Eğer uyumlu olmasını istersen bunu far olarak da uygularım. Yanında güzel soft bir bronzer. Bakın bak. Yani bu, bu premium hissi bana verdi. Tamam mı? Makyaj çantaları için ideal boyda. Ne kadar? Bakın. Avucumdan küçük. Keşke buna hiç bütçe ayırmasaydım. Çok pişmanım. Bunu swatchlayalım mı? Swatchlamayalım. Bu arada bunları sizinle açmak isterdim ama ya maalesef asla kargoları videoda açmayı bekleyebilecek bir insan olamadım. Olamıyorum. Bir de e, Sephora'nın uygulamasında gezerken şöyle yorumlar gördüm. Ürünlerin çok kırık, işte paramparça geldiği gibi şeyler falan okudum. O yüzden bunlar da hani kozmetik ürün olduğu için ve toz ürünler hani kırılabilmesi çok basit. Kırılmış olabilme ihtimalinden çok korktuğum için hemen açtım arabada. Arkadaşlar çok güzel. Bu pembişliği istiyorum, anladınız mı? Şöyle düşündüm, çok minimal. İşte şeyi, ne deniyor ona, baz. Bir ışıltı şu. Sonra koyu mu, koyu makyaj mı yapmak istiyorum? Pıtı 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 böyle. Pıtı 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 böyle. Ya çok iyi ya. Ya bunu istiyordum, anladınız mı? Bunun bile aynası var mesela. Şu, şu premium hissi size veriyor ya. Güzellik şeyi nerede? Bir de takma tırnak falan almıştım. Onları yapmadım daha. Bunlardan sonra hani bunları söktürdükten sonra bir gün shorts videosunda şey yaparım. Yaparsam gösteririm. Böylece arkadaşlar <laughs> Burası. Ha bir de şey aldım ben. Tabii bunlar beni yet, bunlar beni kesmedi. Ben gittim Life'dan bu kadar gratis'te hayal kırıklığına uğrayınca ben bunu aldım, onu aldım bilmem ne. Hani hala böyle durmuyorum. Sonra Sephora uygulamasını indirdim. İlk Sephora alışverişimi gerçekleştirdim arkadaşlar. otuz yaşındayım. Sephora ile tanıştığınızda kaç yaşındaydınız? Ben otuz yaşındaydım. Natasha Denona'nın bu uzun far paletleri var ya, küçük mini. Onlardan aldım. Ama belki iade edebilirim onu, belli olmaz. Çünkü bunların tonunu çok beğendim. Onu bir de makyajlarını falan izleyip edip hani aldım ama yine de paketinde çok farklı duruyor. Çok bakır ve toprak tonları gibi duruyor ama ben o pembeliği bekliyordum. Ama makyajlarda pembe duruyordu falan filan, neyse. Böylece gratis, kozmetik ve bu tırnaklar toplam beş bin lira harcamışız. Bak çeyize, çeyize dört bin yedi yüz küsür, yani beş bin liraya yakın. Hediye dört bin üç yüz küsür. Güzelliğe de beş bin lira. Yani aşağı yukarı hani en künt kategoriler bunlar. Ama hepsini güzellik kategorisi bu ay geçmiş. Geçebilir. Çünkü çünkü zaten ben fazla ürün yapmaya çalışmıyorum. Her gördüğümü almıyorum. Bakın memnun kaldım. Yıllardır övülüyor. Hani bir anda övülmedi bu sünger. Fırça zaten yani. Şu ikisinden de memnun kalacağıma eminim. Bunları çalışan bir insan olduğum için bu tarz şeylere ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Bu kararımın da arkasındayım. Çünkü ilerleyen aşamada kaliteli olduğunu düşündüğüm diğer kategorileri de bulmaya çalışacağım dediğim gibi. Bu şekildeydi. Lüks alışveriş malzemesi edinmek konusunda yapmak istediğim bir konuşma var. Buna ilişkin başka bir videoda yer vereceğim. Bu anki No Buy'ım beş gün eksik haliyle bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım keyifli izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım sonuna kadar dayanabilmişsinizdir de bu ürünleri görebilmişsinizdir. Bunları shorts videosunda incelerim. Artı olarak bu yeni ürünleri denediğim bir makyaj videosu da gelir. Orada da yorumlarımı yaparım incelerken. Oradan izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.